Yaşayın, sen olmasan göremeyeceğiz yemekleri. 20 yılda
Kocana bakıyorum, bakıyorum, yemeği ben de onun gibi olmaya çalışıyorum.
emekleyerek başladık. Çok az iş adamı ve sanayiciyle başladık. Şimdi maşallah kaç oldu şeyde?
Yemeği mi yemiyorsun Allah aşkına ya? Kelime mi yemiyorsun?
Hakikaten üyeniz kaç tane? Kaç?
Göbeğimi mi yemiyorsun?
40'ın üstünde şey var.
Ne istiyorsun benden?
Bence başarılı bir dernek oldu ve bu şekilde
Afyon'a kadar kaç adet var?
Amacına ulaştı diyorsunuz.
devam etti.
Kaç adet var diyorum.
Evet.
Ne? Üyelerimizin
Üye 40'ın üzerinde değil mi?
43, 40, 46 üyemiz var.
43, 46 üye. Fevkalade. Gayet iyi gidiyor.
Teşekkür ederiz.
İftihar ediyoruz. Şimdi bir yandan da onu konuşuyoruz. Bizim derneğimizin üye adedi büyüdü. Fakat Muhsin'le konuşuyorum. Burada yapılan o kadar, yani Bandırma ve yöresinin insanı o kadar üretken, o kadar becerikli, o kadar değişik dallarda üretim yapıyor ki inanılacak gibi değil. Şimdi bir arkadaşından bahsediyoruz.
Peki.
Dişçilere gerekli teknik malzeme yapıyor. Yani böyle protez protez değil. Diş, ince sanat, bunlar hepsi bu bölgede, bu Bandırma bölgesinde yapılıyor.
İnce sanat.
Yurt içine, yurt dışına şey yapılıyor. Ne kadar iftihar etsek azdır. Sağ ol.
Teşekkür ederiz.
Yakın çevrede mi? Şırnak'tan geldim. Aslında her çevre kendi
Ne var ne?
Badem öyle.
Hani sen acı veren kalpsizlerden olamazsın. Dilerim ki mutlu ol sevgilim, Ben olmasam bile hayat gülsün sana, günahın boynunda ağlayan bir çift göz bıraktım arkanda. La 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 la. Aradığın aşkı söyle, yoksa yalnız mısın sen? Benim gibi boynu bükük, gözü yaşlı tek başına. Yine eskisi gibi beraber olsak, ne olur sanki geçenleri unutsak, hayat bitse dünya hiç ayrılmasak. Yine eskisi gibi beraber olsak, ne olur sanki geçenleri unutsak, hayat bitse dünya dursa, ölüm bile olsa biz hiç ayrılmasak. Söyle buldun mu aradığın aşkı, söyle, yoksa yalnız mısın sen yine benim gibi boynu bükük, gözü yaşlı tek başına? Söyle buldun mu benim gibi boynu bükük, gözü yaşlı tek başına? Söyle buldun mu aradığın aşkı, söyle, yoksa yalnız mısın sen yine benim gibi boynu bükük, gözü yaşlı tek başına?